Erbakan'ın partisi dün mecliste bütçe görüşmeleri vardı ve o bütçe görüşmelerinde Erbakan'ın Yeniden Refah bütçeye ret verdi. Enteresan bir durum. Ve en azından bir duruşu oldu. MHP'den daha fazla duruşu olduğunu düşünüyorum ve MHP kadar biatçı bir parti değil veya Devlet Bahçeli kadar biatçı bir parti değil. Fatih Erbakan'ın Yeniden Refah Partisi bütçe görüşmelerinde ret oyu verdiğini açıkladı. Burada Fatih Erbakan zeki bir siyasetçi. Babası gibi kurnaz bir siyasetçi. Kötü anlamda bakın bir kez daha söylüyorum. Bunu kullanmadım kurnaz demeyi. Ve gerçekten aslında politikaları Erdoğan'la hiç uyuşmuyor. Yani Erdoğan'ın siyasetinin, Erdoğan'ın yaptığı siyaseti de sevdiğini söyleyemem. Neticede babasının çizgisinden geliyor milli görüş. Erdoğan'ın milli görüşle bir alakasının kalmadığını da görüyoruz zaten. Babası rahmetli Erbakan Fethullah Gülen'e karşı bir adamdı, siyasetçiydi. Fatih Erbakan'ın da zaten karşı olduğunu ezelden beri tahmin ediyorum. Neticede babasının oğludur ve o şekilde siyaset yapıyor. Sadece Erdoğan AKP'sini bir araç olarak kullanıyor bence. Ve o araç olarak kullanmakta da zekice davranıyor. Kurnazlık dediğim o şekilde ve evet kendisiyle siyasi aynı taban olabilir ama artık o tabanlar değişti. Erdoğan bambaşka bir yol tuttu. Babasının yolundan giden de bir Fatih Erbakan var. O da biliyordu ilk hedefinin meclise girmek olduğunu. Eğer mecliste görünür olursa sokakta da görünür olabileceğini biliyordu. Mecliste olmadıktan sonra bir siyasi partinin yeniden refahın başında olmanın hiçbir anlam taşımayacağını o da biliyordu. Ve çok akıllıca bir hamle yaptı. Evet, bazı kesimlerin eleştirilerini alarak, bazı kesimlerin ne bileyim sert sözlerine muhatap olarak, ki ben de onlar içerisinde varım diye düşünüyorum. Eleştirdim çünkü. Ve bu işte siyasi duruşu belli olmayan veya siyasi duruşu nedir diye çoğu zaman sorguladığımız iktidar partisine destek verdi. Amaç burada meclise girmek. Bu birinci amacı gerçekleştirdi. Ve daha böyle itibarlı, daha böyle ne bileyim daha biat etmeyen, Erdoğan'a biat etmeyen bir lider havası veriyor. Bütçede vermiş olduğu bu ret oyu gibi. Şimdi yerel seçimlerde bakalım. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan bütçe açığı vergi zamlarıyla kapatılması. Evet, bu da söylendi. Hatta daha sonra Erdoğan'la birlikte bir görüşme de yapıldı, edildi. Bundan sonraki süreçte tabii Fatih Erbakan için yerel seçim önemli olacak. Yerel seçim ama şunu söyleyeyim ben size, gelecekte muhafazakar sağ cenahta boşluğu doldurabilecek isimlerden veya oy potansiyeli olabilecek isimlerden biri. Yeniden Refah'ın kitlesinin Erdoğan'ın kitlesiyle aynı değerlere sahip olduğunu düşünmüyorum. Aynı bakış açısına da sahip olduğunu düşünmüyorum. Erbakan'ın gerçekten Yapmış olduğu bu siyasi hamlelerin, siyasi adımların ilk karşılığı meclise girmekle aldı. Bundan sonra da varlığını bir şekilde artık ispat ediyor. Bundan sonra da daha AKP'ye karşı durabileceğini düşündüğüm veya Erdoğan sonrası AKP'ye karşı kendini hazırlayan yeniden Refah Partisi var diyebiliriz. Tabii Erdoğan da kazandı bu işten canım. Tabii ki sağ cenahtaki oyları aldı. Ama burada hayır, tek taraflı değil tabii ki. Ama burada kısa döneme ve uzun döneme bakmak gerekiyor. Kısa dönemde kazanan belki Erdoğan şu anda o gibi görünüyor ama uzun vadede aslında karlı çıkacak olan sanki Fatih Erbakan'mış gibi geliyor bana mecliste, çünkü kendini gösteriyor ve mecliste gösterme şansını buldu ve biz yeniden Refah'ı konuşuyoruz. Bak, Saadet'i konuşmuyoruz. Geleceği çok fazla konuşmuyoruz. Deva'yı zaten hiç konuşmuyoruz. Ali Bey bir var bir yok. Zaman zaman çıkıyor, zaman zaman çıkmıyor. Onun dışında yeniden Refah konuşuyoruz. Yine